Ve ben de Mesut'u bir yol arkadaşı olarak belleyince dedim ki Enes Batur bizi videosuna çağırıyor. Hatta şöyle, Enes beni çağırıyor.
Hatırlıyorum.
Ben orada ilk diyaloğumu dedim ki Mesut dedim böyle böyle bir şey var. Bence beraber gitmeliyiz lazım. İlk orada söyledim. Mesut caz yaptı. Benim dedi ne işim var vesaire falan filan diye.
Ne yapacakmış sanki?
Ee, çemberden son çıkan kazanır da yarışacak sadece yani. Ve videonun elli milyon izleneceğinden haberi yok.
Aha.
Benim de hiçbir şekilde haberim yok. Ben diyorum ki gel eğleniriz, ne olacak ki? Şimdi o zaten çok takıntılı bir insan. Yani bizim orada ne işimiz var vesaire falan filan derken. Şimdi konu tabii ki Enes Batur'dan da açılmışken onun arkadaş olarak ve dijitaldeki gücü olarak hiçbir zaman hakkını ödeyemeyiz. Bunu bir kere fırsatımız varken söyleyeyim yani.
Söylemekte fayda var, evet.
Hani şu an kafası ne alemde vesaire. Benim çok sevdiğim bir insan. Tanıdığım da bir insan. Her ne kadar M C yaralı şişman diye amcasına lakap takıp benim Just Pide'yi bir şekilde kayırmaya çalışsa da bir dönemler. Senin de hype e, kovaladığını biliyorum Enes. Ama Enes o aşırı iyi insan olduğu dönemde beni bir şeye çağırması, Mesut'la birlikte gidiyor olmam ve orada başka bir personanın çıkması, dedik ki biz bunu yaparız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Buna vesile olan gerçekten Enes Batur'dur.
Hı hı.
Çok net bir şekilde. Sonra daha da vesile olmaya başladı. Yok çemberden çıkan, yok korku evi vesaire falan derken biz de Mesut'la kendi aramızda birbirimize şunu bakıyoruz. Bu neye dönecek böyle? Sürekli bizi bir yerlere çağırıyor. Bir şey oluyor. otuz izleniyor, kırk izleniyor, yirmi izleniyor. Ya atıyorum on sekiz artı yiyen bir videonun on milyon izlenmesi bile çok büyük rakamlar bunlar iki bin on dokuz senesinde.
Tabii ki.
Ve biz de diyoruz ki
Asıl bence o zamanlar bu arada YouTube YouTube'tu. Yani şu an baktığımızda artık e, yani on milyon izlenme şu an için bana çok imkansız geliyor izlenme olarak.
öyleymiş be. Vallahi öyleymiş. Şu an on milyon izlensen kendinden tereddüt edersin.